Verecek.
İşbirlikçi rejimler hesap verecek. İşbirlikçi rejimler hesap verecek.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamd ediyoruz. Onun bizler için hidayet önderleri, direniş önderleri kıldığı nebilerine selam ediyoruz. Ve onların izini takip eden salihlere selam ediyoruz. Bakın bir şey söyleyeceğim. Bugün İslam coğrafyasında iki tane mezhep vardır. O tarihte, kelam kitaplarında, mezhepler tarihi kitaplarında okuduğumuz bilgileri unutalım. O mezhepleri unutalım. Onların bir geçerliliği yok. Bugün İslam coğrafyasında iki tane mezhep vardır. Bir, Amerikancılık mezhebi, çağın firavunu olan insanlık düşmanı, Amerika'nın vesayetini, onun o kanlı kanatları altında var olmayı, ona sığınmayı kabullenen Amerikancılık mezhebi, bir de Rabbimizin emri gereği tüm firavunlara ve özelde de işte çağın firavunu olan Amerika'ya la diyen, ondan teberri eden, onu yeryüzünden söküp atmaya ahdetmiş olan vahiy İslam'ı mezhebi, tevhid mezhebi. Bugün bu iki mezhepten birinden insanlar tercih yapmak durumundadırlar. Şehit Seyyid Kutub'un çok önemli veciz bir sözü vardır. Der ki, Amerika'dan nefret ediyorum. Evet, Amerika'dan nefret etmeyen zaten insan olamaz. Bir insanlık düşmanı yeryüzündeki en büyük çeteden, terör örgütünden nefret etmeyen insan olamaz. Bakın, Müslüman falan demiyorum. İnsan olamaz. Amerika'dan nefret ediyorum diyor Seyyid Kutup. Tüm insanların olması gerektiği gibi. Fakat ekleme yapıyor bakın. Diyor ki, fakat Amerika'nın vicdanına sığınan Müslümanlardan daha çok nefret ediyorum. Çünkü böyle bir Müslüman utanç vesilesidir. Müslüman Amerika'dan merhamet dileyemez. Böyle bir insanlık düşmanından, varlığı zaten bir soykırıma dayanan, demin İsmet abinin dediği gibi, o masum ve mazlum Kızılderilileri vatanlarında yok ederek, onlara soykırım yaparak var olan bir soykırım imparatorluğundan merhamet bekleyen Onun vesayetini kabul eden, onu reddetmeyen, onu lanetlemeyen, bırakın Müslümanı insan bile olamaz.
Emperyalizm yenilecek, direnen Gazze kazanacak.
Emperyalizm yenilecek. Direnen Gazze kazanacak. Emperyalizm yenilecek. Direnen Gazze kazanacak.
Bugün Amerikan emperyalizminin bugünkü şefi, katil, alçak Trump bizim mukaddes topraklarımızda maalesef fink atıyor.
Yuh!
Şeytan taşlama.
Trump kutsalımdan defol.
Sarı şeytan kutsalımdan defol.
Trump
Sarı şeytan kutsalımdan defol.
Trump Bakın daha çok değil. Bundan 25 gün sonra Mekke'de, Mina'da şeytan taşlama ameliyesi gerçekleştirecek hacda. Oysa 25 gün beklemeye gerek yok. Mina oradaysa Riyad orada. Mina oradaysa Doha orada. Mina oradaysa Dubai, Ebu Dhabi orada. Ve gelirse eğer dediği gibi yarın İstanbul'a gelirse bu alçak. Mina oradaysa İstanbul burada. Haydi bütün Müslümanlara bu farz-ı kifaye değil farz-ı ayn'dır. Şeytan taşlamak. Tüm Müslümanlar bu şeytanı taşlamakla mükelleftirler. Haccı beklemeye gerek yok. Şeytanlar bugün İslam coğrafyasında zaten fink atıyorlar. Böyle bir şeytan, böyle bir İslam düşmanı, insanlık düşmanı 2,5 ay önce yaptığı açıklamada Gazze'yi cehenneme çevireceğini söyleyen ve Gazze'yi cehenneme çevirmesi için de Siyonizm çetesini teşvik eden bu alçak bugün İslam coğrafyasına geliyor, haraç topluyor ve bizim yöneticilerimiz böyle bir insanlık düşmanı katile değerli dostum diyorlar. Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun.
Hainler hesap verecek.
İşbirlikçi hainler hesap verecek. İşbirlikçi hainler hesap verecek.
Evet, tercihimizi yapmak zorundayız. Biz Amerikancılık mezhebinden miyiz? Yoksa çağın firavunu Amerika'yı reddeden, onu lanetleyen, onu dolayısıyla zulmü yeryüzünden söküp atmaya ahdetmiş, Rabbimizin istediği, Resulullah Aleyhisselam'ın örneklediği muvahhid Müslümanlardan mıyız? Bu konuda herkes tercihini yapmak zorundadır. Artık gerçekten tarihin bir dönüm noktasındayız. Bugün bize tırnak içinde Amerikancı İslam pazarlanmaktadır. Böyle bir İslam yoktur. Rabbimizin bize bildirdiği böyle bir İslam yoktur. Bu en büyük bidattir.
Gazze dışında her yer işgal altında.
Gazze dışında her yer işgal altında. Gazze dışında her yer işgal altında.
Bugün Müslümanlara dayatılan şudur bakın. Bütün dünyada küresel anlamda Müslümanlara dayatılan namaz kılan Amerikan askeri olmaktır. Bugün İslam coğrafyasını yönetenlerin çoğu maalesef namaz kılan Amerikan askeri konumundadırlar. Namaz kılmaktadırlar. Namazda Kabe'ye yönelmektedirler ama siyasette, iktisatta, devlet yönetiminde kıbleleri Washington'dur. Bu İslam'ın bize öğrettiği akideye göre şirktir.
Zalimler için yaşasın cehennem.
Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem.
Evet, her birimiz fert fert bakın. Her birimiz şunu haykırmak zorundayız. Bunu ortaya koymak zorundayız. Biz asla ve kat'a yöneticiler gibi olmayacağız. Namaz kılan Amerikan askeri olmayacağız. Bilakis Allah'ın askerleri olarak Amerika'yı, bu zulüm imparatorluğunu, bu insanlık düşmanı çeteyi yeryüzünden silmeye nefer birer muvahhid Müslüman olacağız.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz. Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
Şehitlerin yolunu
sürdüreceğiz.
Evet, bu bilinçle hareket etmeliyiz. Bizler de bu bilinçle 2 gündür burada insanlık düşmanı Amerikan emperyalizminin sarı şeytan şefi, onun adını taşıyan bu kanlı AVM'nin önünde nöbetteyiz. Buradan haykırıyoruz. Amerikan vesayetini, Amerikan zulmünü, Amerika'yla işbirlikçiliğini reddediyoruz. Ve herkesi Amerika'ya değil Allah'a iman etmeye çağırıyoruz. Allah'a emanet olun.
Ya.